Ne yapalım, ne istiyorsunuz benden? Bu yayın neye hizmet etsin? Şimdi dileyin benden ne dilerseniz. Sorumu soracaksınız. Olumlama mı istiyorsunuz? Niyet mi istiyorsunuz? Ne yapalım? Hizmetinizdeyim efendim. Merhaba, merhaba. Sana gün yoğunluğu sizi görünce uçup gitti. Güzel olmuş. Tansu Çiller gibi olmuşsunuz. <laughs> Çil ve eşarplı. Modum düşmüştü. Sizi görünce içim ısındı, gülümsedim. Çok şükür. Evet, nasıl olursa olsun, havalar nasıl olursa olsun bizim havamız iyi olsun. Geçirdiğimiz güzel güne şükrediyoruz. Teşekkür ederim iltifatlarınız için. Sakin bir gün, Kıbrıs soğuk. Evet. Para, parayla ilgili, seçim yapmakla ilgili. Bir şey seçemiyor musunuz Selda Hanım? Seçim, ne seçmek istiyorsunuz? Bir şey mi var? Kalbi fesatların kalbinin ekmeğini yemesi için olumlama yapalım. <laughs> Ayşe çok tatlısın ya. <laughs> Herkes kalbinin ekmeğini yer tatlım. Elinde sonunda karma yasası diye bir şey var. Geri dönüş yasası diye bir şey var. Ektiğini biçersin diye bir şey var. Sen ne düşünürsen o olur diye bir şey var. Enerji çıktığı kaynağa geri döner. Mutlaka mutlaka dünyayı da dolsa o enerji. Yani niyetler çok önemli. Yani kime ne yaptığımız. İşte bazen birilerine sadaka verirsiniz. İyilik yaparsınız. Ondan beklersiniz o oradan dönsün diye. Ama bir bakarsınız hiç ummadığınız yerden hiç ummadığınız şekilde bereketlenirsiniz. Karşı taraf ne kul bilmezse neydi? Balık bilmezse Halik bilir miydi? Bunu çok söylüyoruz. Hı? Şükürler olsun niyet. Biz de oğlumla pazar yaptık, dışarıda yemek keyfi. Çok güzel maşallah, bu ne güzellik. Bugünün berbat geçti. üç saatlik yol gittik, hastaneye almadılar. İçe yirmi sekiz günü gitmeliymişim. Biz zamanı yanlış bilmişiz. Püh. Neyse, bunun hediyeleri nelerdir diye sor İrade. Bu yanlışlığın hediyeleri nelerdir? Hı? Bolluk bereketle ilgili. Bolluk bereket. Tamam peki, bolluk bereketle ilgili. Hazır mısınız? Parayla ilgili. Hı? Para ve bolluk bereket. Sana ben ezelden kendim. Bu şarkı da dolandı durdu. Hazır mıyız? Niyet edin. Yeni yazayım.
Hadi bakalım. Hazır mıyız? Bizi iyileştiren olumlama. Para. Herkes para istiyor. Hocam aşk var mı? Aşk. <laughs> Tayfun hocam. Canım hocam nasılsın? İyi misin? Evet, Tayfun Hoca gelmişken Tayfun Hoca'nın mumunu da yakalım. Yaktığımız mumla birlikte niyetlerimize odaklanalım. Hazır mıyız? Evet. Üzeri kodlanmış. Şöyle şu, şu resme bakın. Ateşe de bakın. Odaklanın iyicene. Bugün dileklerimizi, niyetlerimizi. Aynur Hanım, sürekli iş hayatında sorun yaşıyorum. Günün sonunda işsizim. Ne yapmalıyım? Çok kötü hissediyorum. Özlemciğim, bu çalışmadan sonra pazartesi sana işle ilgili haber gelmesine niyet ediyorum. Mustafa'ların kapatılması. Hmm. Seninle ilgili bir Mustafa mı? Genel olarak bütün Mustafa'lar mı? Bir Mustafa yüzünden bütün Mustafa'ları mı yakacaksın Banu? Hı? Münise. Oo sultanım, bu ne güzellik. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet, yap bir iyilik. Başlıyoruz. Hazır mıyız? Hazırım, hazırım, hazırım. Mumu böyle aldım. Şuraya bırakıyorum. Ortalığı yakmayayım. Niyet ettim. Hepimizin niyetine, bolluk berekete niyet ederek. Hı? Evet. Başla. Derin bir nefes al. Derin bir nefes al. Öncelikle şunu söyle. Para enerjisiyle, bolluk bereket enerjisiyle şimdi burada bilinç ve farkındalığımla niyet ederek, inanarak, hissederek Uyumlanıyorum. Uyumlanıyorum. Evet. Hayatım bolluk ve bereketle dolu. Parayı sevgiyle kabul ediyorum. Para bana bolluk ve bereketle çoğalarak geliyor. Ve keyifle kabul ediyorum. Çok kolay ve keyifle geliyor para bana. Maddi olarak her gün daha güçlü ve güvende hissediyorum. Zenginlik ve bolluk benim doğuştan hakkım. Evren bana sınırsız bolluk sunuyor. Ben de bunu sevgiyle kabul ediyorum. Para bana en beklenmedik ve mucizevi yollarla geliyor. Ben bolluk bilincindeyim. Her zaman yeterince param var. Yok demeyeceksiniz, şikayet etmeyeceksiniz. Her zaman yeterince var diyeceksiniz. Evet, zenginliği hak ediyorum ve hayatıma kolaylıkla çekiyorum. Para hayatımda özgürlüğü ve mutluluğu artırıyor. Para hayatımda özgürlüğü ve mutluluğu artırıyor. Evrenin sonsuz zenginlik kaynağına her an erişimim var. Evrenin sonsuz zenginlik kaynağına her an erişimim var. Bolluk içinde yaşamak benim doğuştan hakkım. Para kazanmak benim için çok kolay, keyifli ve eğlenceli. Para kazanmak benim için çok kolay, keyifli ve eğlenceli. Para kazanmak benim için çok kolay, keyifli ve eğlenceli. Parayı seviyorum, para da beni. Benim onu sevdiğimden daha fazla çok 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 seviyor. Para beni çok seviyor. Ben onu seviyorum, o beni seviyor. Karşılıklı bir aşk yaşıyoruz. Büyük bir çekim yaşıyoruz. Çok büyük bir elektriklenme, çekim var aramızda. Müthiş bir sevgi, müthiş bir aşk, müthiş bir coşku var. <laughs> Hadi kabul ediyor musun? Kabul ediyor musun? Maddi durumum her geçen gün daha da iyiye gidiyor, daha da iyiye gidiyor. Maddi durumum her geçen gün daha da iyiye gidiyor, daha da iyiye gidiyor. Neşelen. Özellikle neşeli yapıyorum. Özellikle gülerek, eğlenerek yapıyorum. Çünkü para da aşk da neşeye gelir. Böyle somurtup somurtup. Para beni seviyor. Ben parayı seviyorum. Para bana geliyor. Geliyor. Böyle değil. Böyle değil. Coşkulu, coşkulu. Neşeni artır. Benim gibi neşeli söyle. Sağlıklıyım. Çok sağlıklıyım. Sağlıklı halimle parayı çatır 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 Yiyorum, kullanıyorum, paylaşıyorum, değerlendiriyorum. Parayla ilgili bütün projelerimi gerçekleştiriyorum. Evet, önce sağlık, huzur ve ardından para bana akıyor, akıyor, akıyor. Parayı seviyorum, para da beni seviyor. Maddi durumum her geçen gün daha da iyiye gidiyor, daha da iyiye gidiyor, daha da iyiye gidiyor. Her alışverişimde para bana geri katlanarak, çoğalarak, çoğalarak geliyor. Şükranla kabul ettiğim her şey hayatıma daha fazla bolluk getiriyor. Para hayatıma akarken ben de başkalarına cömertçe katkıda bulunuyorum. Bolluk ve bereket her an beni çevreliyor. Bolluk ve bereket her an beni çevreliyor. Bolluk, bereket, para beni her an çevreliyor. Zenginliği hak ediyorum ve kendimi buna açıyorum, açıyorum, açıyorum. Zenginliği hak ediyorum ve kendimi buna açıyorum. Her gün finansal olarak daha da güçleniyorum, daha da güçleniyorum, daha da güçleniyorum. Her gün finansal olarak daha da güçleniyorum, daha da güçleniyorum, daha da güçleniyorum. Para beni mutlu, huzurlu ve özgür hissettiriyor. Para beni mutlu, huzurlu, özgür hissettiriyor. Çalışmadan bile bolluk bana akıyor. Çalışmasam da bolluk bana akıyor. Her şekilde, her koşulda, her yerde, her zaman bolluk bana akıyor. Bolluk, bereket ve servet benim doğal halim. Bolluk, bereket, servet benim doğal halim. Bolluk, bereket, servet benim doğal halim. Bugün parayla olan ilişkimi daha sevgi dolu hale getiriyorum. Bugün parayla olan ilişkimi daha sevgi dolu hale getiriyorum. Tamam mı? Size bolluk, bereketi, parayı bıraktım. Şimdi bırakmadım tabii ki. O bende var. Sizinle burada paylaştım. Size de bana da geliyor. Allah'ım sen bu dualarımızı kabul eyle ya Rabbim. Niyetlerimizi, olumlamalarımızı al ve kabul et. İyi geldi mi? Enerjiniz yükseldi mi? Kendinizi iyi hissediyor musunuz? İyi misiniz? İyisiniz. İyisiniz. Öpüyorum. Bye. Yayının altına aldım, kabul ettim yazan herkese bol miktarda para gelsin. Hadi bakalım.